Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizinle paylaşacağımız konu 91 ayak zincirlerin hangi ölçüde bileyleneceği. Daha önceki videolarda 3.25 ve 3.8 zincirlerimizi 25 derecelik açıyla bileylediğimi paylaşmıştım sizlerle. Arkadaşlar ben 91 ayak diş zincirleri, bu videodaki şu andaki bu zincir de 91 ayak, 30 derecelik açıyla bileyliyorum. Tabii arkadaşlar bunda sizin göz önünde bulundurmanız gereken iki konu da var. Birincisi elinizdeki zincirin kaç ayak olduğunu, yani hangi ölçü olduğunu bilmeniz gerekir. İkincisi de şuradaki vida arkadaşlar bileyleme makinamızda diş derinliğimizi ayarlar. Yani eğer bu vidayı, şu vidayı çok geriye çekerseniz zincirinizi kesecek kadar taş aşağıya iner. Eğer çok yukarıda ayarlarsanız diş derinliğiniz yeterli olmaz. Yani bunu tam ölçüsünde ayarlamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Bu iki hususa dikkat ettikten sonra zinciriniz jilet gibi olacaktır. Ama bilmeniz gereken husus zincirinizin hangi ölçüde olduğunu bilmenizdir. 3.8 ve 3.25 zincirleri ben 25 derecelik açıyla bileyliyorum. 91 ayakları ise 30 derecelik açıyla bileyliyorum. Ve şu ana kadar herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Dediğim gibi diş derinliğini doğru ayarlamanız çok önemli. Çok derine inerseniz makine sizi ileriye doğru çeker arkadaşlar ve zincirinizin birbirine bağlayan baklalarına zarar verirsiniz. Dişten daha aşağı ineceğiniz için. İkincisi arkadaşlar, eğer diş derinliğini yeterli yapmazsanız zinciriniz yavaş bir şekilde keser. Yani çok küçük parçalar kaldıracağı için kesme süresi uzayacaktır. Bu yüzden doğru derinlik ve doğru açı zincir bilemede kritik önem taşıyor. Son olarak arkadaşlar dediğim gibi 91 ayak zincirlerin bileme ölçüsü 30 derece. Ben bu şekilde yapıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.